Sevgili öğrencilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 2. sınıf Türkçe ders kitabımızda yer alan 3. tema değerlendirme çalışmalarını yapacağız. Birinci sorumuzla başlayalım. Noktalı yerleri yanındaki kelime ve kelime gruplarından uygun olanıyla tamamlayınız. Atatürk 1881 yılında Selanik'te doğdu. Harp Akademisi'ni bitirip subay oldu. O yıllarda yurdumuz işgal edilmişti. Milletimiz Atatürk'ün önderliğinde milli mücadeleyi başlattı. Savaş kazanıldıktan sonra Cumhuriyet ilan edildi. Atatürk ilk Cumhurbaşkanı seçildi. Atatürk 10 Kasım 1938 yılında öldü. Şimdi Ankara'daki Anıtkabir'de yatmaktadır. Aşağıdaki kelimeleri hecelerini ayırarak yazınız. Hece sayısı en çok olan kelimeyi renkli kalemle çizerek belirtiniz. Arkadaşlar, Çanakkale, fedakarlık, kentli, vatanseverlik 5 hecelidir. En çok hece sahip olan kelime vatanseverliktir. Aşağıdaki kelimelerle bu kelimelerin zıt anlamlarını eşleştiriniz. Açıkta kalan kelimenin karşısını siz bulunuz. Arkadaşlar, kötü, iyi, büyük, küçük, siyah, beyaz, kalın, ince, genç, yaşlı, hafif, ağır, var, yok şeklinde yazılması gerekmektedir. Soruları aşağıdaki metne göre cevaplayınız. Biraz sonra milli sporcumuz birincilik kürsüsüne çıktı ve İstiklal Marşımız çalmaya başladı. Babamla birlikte televizyon önünde ayağa kalkıp saygıyla milli marşımızı dinledik. Birincilik kürsüsüne kim çıkmış? Milli sporcumuz. İstiklal Marşımız nerede çalmaya başlamış? Televizyonda bir spor müsabakasında. Çocukla babası İstiklal Marşı'nı nasıl dinlemişler? Televizyon önünde ayağa kalkıp saygıyla dinlemişler. 15 Temmuz tarihi size neyi hatırlatıyor yazınız. Vatanın kendisine tehdit olan düşmanların kötü emellerine dur dediği gün olarak hatırlıyorum. Aşağıdaki kelime ve kelime gruplarıyla cümleler kurunuz. Seyit Onbaşı vatan kahramanıdır. Cumhuriyet halkın kendi kendini yönetmesidir. Kahraman bu vatan uğruna canını verendir. Vatansever bu ülkeyi dış ve iç düşmanlardan koruyandır. Evet sevgili öğrencilerimiz, bir dersimizin sonuna geldik. Evvel Cevap YouTube kanalına abone olmayı ve kanalımızı sınıftaki arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayınız. Derslerinize ve hayatınıza başarılar dilerim. Evvel Cevap ailesinden saygılar, selamlar.